Çalışıyor olsa bile tek bir stratejinin doğuracağı risklerden bahsetmek istiyorum. Pek çok firma markasını, ürününü hedef kitleye sunarken çeşitli stratejilerden yararlanıyor. Ve bu stratejilerin bazıları diğerlerine göre çok daha efektif şekilde çalışıyor. Ancak firmalarda sıklıkla gözlemlediğim bir durum var. Bu tarz stratejilerin üzerine bağlayıp bütün hikayeyi onun üzerine yazmaya çalışıyorlar. Bu belki bir B iki B ortaklık olabilir. Belki bir reklam mecrasında kendini tanıtmak olabilir. Belki hedef pazardaki partnerleriniz olabilir. Bu stratejinin doğru çalıştığını görüyoruz ve bunun üzerine bütün hikayeyi yazmaya çalışıyoruz. Ancak alternatifte yönelmemiz gereken pazarlar olabilir, alternatifte yönelmemiz gereken mecralar olabilir. Bunları göz ardı ediyoruz. Firmalarda sıklıkla duyduğumuz işte biz Meta platformundan devam etmek istiyoruz. Çünkü orası bize iyi sonuçlar getiriyor. Ama bir bakıyoruz bir grup insan da sadece Google'dan arama refleksi üretiyor. Bir grup sadece şu anda yapay zeka üzerinden arama stratejileri üretiyor ve bu kitleleri tamamen dışarıda bırakıyoruz. Bir müşterimden bahsetmek istiyorum burada. İngiltere pazarından çok ciddi bir şekilde hasta akışımız vardı pandemi öncesinde. Sonra pandemi dönemi kapılar açılıyor, kapanıyor biliyorsunuz. Ee, bir kapandı, iki üç ay sonra tekrar açıldı. Açıldıktan sonra ciddi bir hasta akışı oldu. Sonra tekrardan kapılar kapandı ve biz her ay yüz ellinin üzerinde hasta yazmaya ve kapora almaya devam ettik. Avrupa ülkeleri üç ay dört ay sonra kapıları tekrar açtı ama İngiltere Türkiye'ye maalesef kapıları açmadı ve bu pazarda ciddi bir hasta birikmesine yol açtı. Bir noktadan sonra biz strese girdik, nasıl bu hastaları e, tedavi edebilecek bu hekimimiz diye. Ama bununla birlikte sadece İngiltere pazarına fokuslandığı için Almanya pazarı gibi çok önemli bir pazarı belki dışarıda bıraktık. Akabinde de kapılar açılmayınca o hastalar kaporalarını yakmaya ve tekrardan e, başka ülkelerde tedavi seçenekleri aramaya başladı. Bu tek bir stratejinin ne kadar zararlı olabildiğini bizlere açık bir şekilde anlatıyor. Aslında anlatmak istediğim, bir hedef pazarda müşteri kitlesi yakaladınız. Aynı müşteri kitlesi farklı hedef pazarlarda da var. Bir kanal üzerinden o kitleye ulaşıyorsunuz. Farklı kanallar üzerinden de o kitleye ulaşmanın yollarını bulmanız gerekiyor. Ancak çok kanallı stratejiler üzerine yatırım yapanlar her sektörde kazananlar. Şiddetle tavsiye ediyorum.